Evet Aylin'cim, bugün senin doğum günün. Doğum günün için hangi hediye anlamlı olur diye düşündüm. E sen şimdi bekliyorsun bir hediye Oğuzhan amcandan da. O yüzden sana çok seveceğin, sevmekten öte çok sevineceğin, hatta çıldırabileceğin bir doğum günü hediyesi hazırladım. Bunu sadece ben değil, başka arkadaşlarla bir takım çalışması olarak sana hazırladık. Öncelikle ben senin doğum gününü kutluyorum ve hazır ol. Şimdi senin doğum günü hediyen geliyor. Nefesini tut, izleyelim.
Hi, Aylin. Uh, <clears throat> I'm Kerem, uh, Kerem Bürsin. I heard it was your birthday, uh, so I wanted to wish you a very, very happy birthday. Um, I hope it's an amazing new age, and if you ever make it out to Turkey, uh, hopefully you'll come visit on set one day. Take care, be happy, be good, stay healthy, and hopefully soon we'll meet. Happy birthday.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun Aylin. Yeni yaşın mutlu olsun Aylin. Bir dilek tut gerçek olsun Aylin. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Aylin. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle canım ömrün uzun olsun. Doğum günün kutlu olsun Aylin. Yeni yaşın mutlu olsun Aylin.